Merhaba arkadaşlar, bugün size bir kitap, iki mübarek adamdan bahsedeceğim. İki düşünür, iki fikir adamı. Kitabımız Saint-Simon, ilk sosyolog, ilk sosyalist, yazarımız Cemil Meriç. Çevirmen Cemil Meriç. Kitabı 1967 yılında çevrilmiş. Bu kitapta 1995 yılında İletişim Yayınları tarafından basılmış. Cemil Meriç, Türk Edebiyatı'nın, Türk düşünce hayatının müstesna isimlerinden biri. Ama daha önceki sohbetlerimizde de belirttiğimiz gibi maalesef layık olduğu değeri alamamış bir değerimiz. Neden? Çünkü Müslüman kimliği nedeniyle genelde gölgede kalmış, kimseye yaranamamış. Ne İsa'ya ne Musa'ya. Bakın Cemil Meriç kitabın giriş bölümünde kendisini nasıl tanıtıyor. Hint meçhule açılan bir kapıydı. Meçhule yani insana. 4 yıl Ganj kıyılarında dolaştım, sağ dediler. Saint Simon'la uğraştım, 2 yıl çağımız onunla başlıyordu, sol dediler. Hindi yazarken tek amacım vardı, Asya'nın büyüklüğünü haykırmak, yani bir vehmi devirmek, bir iftirayı yok etmek. Saint Simon'u putları yıkmak için kaleme almıştım. Her iki kitapta peşin hükümlerin rahatını kaçırdı. Ne solun hoşuna gittiler ne sağın. Anladım ki bu iki kelime yani sol ve sağ aynı anlayışsızlığın, aynı kinlerin, aynı cehaletin ifadesidir. İşte bu cümlelerden de anlıyoruz ki Cemil Meriç müthiş vizyon sahibi, ne solcu ne sağcı, son derece değerli bir fikir adamı. Ama maalesef bize okullarda Auguste Comte'den Spinoza'ya, Spinoza'dan Descartes'e kadar bütün felsefecileri, sosyologları öğretirler, Durkheim'e kadar öğretirler ama Cemil Meriç'i es geçerler. Eğer bu sohbeti dinledikten sonra Cemil Meriç'i tanımıyorsanız hemen bir kitapçıya, sahafa gidip Cemil Meriç'in hangi kitabını bulursanız alın, okuyun ve faydanın aydınlanmanız tamamlansın. Eğer Cemil Meriç'i okumazsanız aydınlanmanız eksik kalır diyorum. Gelelim Saint Simon'a, Cemil Meriç'in çevirisiyle.
Saint-Simon da sosyolojinin babası olarak anılıyor. Fakat sadece onu sosyolojinin babası olarak değerlendirmek bence ona haksız olur. Haksızlık olur, kemiklerini sızlatır. O sosyolojiden felsefeye, felsefeden kapitalizme, kapitalizmden komünizme kadar bütün fikirlerin hemen hemen çıkış noktasını yakalamış ve öğrenciler yetiştirmiş bir düşünce adamı, bir aziz. Yani hakikaten benim deyimimle mübarek bir adam. Çünkü üretmiş, çok değişik fikirler sunmuş bu kitapta, okuyacaksanız göreceksiniz inşallah. Bakın şimdi onun geniş ufkunun ve aynı zamanda espritüel anlayışının bir nişanesi olarak 61. sayfadan size bir alıntı yapıyorum. Çok güzel bir bölüm. Eşek arıları, bal arıları. Eşek arıları, bal arıları. Saint-Simon şöyle diyor. Aylak yani eşek arısı çalışmadan yiyendir. Yiyendir. Çalışmadan yiyendir. İşte din adamları diyor. Alın terini katmayan mülk sahibi ki mülkiyete de karşı bu arada. Bunun gibi örnekler veriyor. Bal arısı ise diyor topluma yararlı iş görendir. Yani üretenlerdir. İşte bilginler, sanatçılar, memurlar, işçiler, emek. Saint-Simon'dan beri küçültücü olmaktan çıkmıştır. Yani üretenler değerlidir. Üretenler bal arılarıdır. Yiyenler, çalışmadan yiyenler eşek arılarıdır diyor. Ve sonra da şöyle çok çarpıcı bir örnek veriyor. O günün Fransa'sından. Diyor ki tutalım ki Fransa bir anda 50 büyük fizikçisini, 50 kimyacısını, 50 fizyolojistini, 50 mühendisini, 50 şairini, edebiyatçısını, bankacısını kaybetti, ne olur? Bu 3000 üreticinin kaybı Fransa'yı cansız bir bedene çevirir. Şimdi hükümdarın öldüğünü, kardeşinin, tüm kral ailesinin, saray nazlı, bakanların, mabeycilerin, müsteşarların, en zenginlerin, en 10.000 toprak ağasının öldüğünü düşün. Ne olur diyor. Tabii ki diyor üzülürdük. Şüphesiz üzülürdük çünkü iyi kalpli olduğumuz için üzülürdük. Fransa'nın yaşayışında ne değişirdi? Hiç. Boşalan yere yüz binlerce insan hemen doldurabilirdi. Demek bizi eşek arıları yönetiyordu. Demek tepetaklak bir düzen bu. Saint-Simon Simon'un fikirleri ve öğrencilerini hepiniz tanıyorsunuz. Ondan etkilenerek dünya çapında tanınmışlar ve ülkelere ideolojileri yön vermiş ama Saint-Simon sadece tabii ki sosyolojiyle, bilimle uğraşanların bildiği bir isim olarak kalmış. İşte bu Auguste Comte. Ben bile biliyorum Auguste Comte'yi ve tanıyorum. İşte Karl Marx, benim gibi adam da Karl Marx'ı tanıyor. Ve bunun gibi adamlar bu Saint-Simon'un öğrencileri. Saint-Simon panteizmden determinizme, determinizmden komünizme, kapitalizme, ahlaka, dine kadar her şeyi sorguluyor ve yeni fikirler sunuyor. Ve adamın vazgeçmediği bir şey ki bugünlerde de tabii ki bütün ekonomiler için geçerli. Üretimde üretim, üretimde üretim diyor. Tabii ki katılmamak mümkün değil. Bugünkü enflasyonist ortamında en büyük temeli bana göre de üretimin yeteri kadar olması. Ne kadar üretim, o kadar az enflasyon. Bakın onun hakkında en son Karl Grün ne diyor? Daha iyi tanımanız için. Saint-Simonculuk tohum dolu bir kutuya benzer. Kutunun kapağı açılmış, içindekiler dağıtılmış, içindekileri dağıtmış rüzgar. Tohum dolu bir kutuya benzer. Saint-Simonculuk kutunun kapağı açılmış, içindekileri dağıtmış rüzgar. Nereye bilinmez. Ama tohumlar ard arda fışkırmış topraktan önce demokratik sosyalizm boyatmış, sonra hissiz sosyalizm, sonra komünizm, nihayet Proudhon. Proudhon da onun öğrencisi. Saint-Simonculuk bir tiyatro oyunu. Hem coşturan hem güldüren bir oyun. Hakikaten öyle. Yazar eser sahneye konmadan önce kim? Saint-Simon. Rejisör eser oynanırken kim? Bana göre Karl Marx. Ve aktörler kostümlerini atıp gündelik elbiselerine gittiler. Her biri evine döndü. Şimdi George Gurvitch de şöyle diyor. Sosyalizmin kurucusu Saint-Simon. Şu var ki Saint-Simon'un devamcısı Auguste Comte değil, Proudhon ve bilhassa Karl Marx'tır. Bu iki sıra dışı yazarı ve fikir adamını Cemil Meriç'i bu kitabı çevirdiği için ona rahmet diyoruz. Saint Simon'a da toprağı bol olmasını diliyoruz.
Şimdi kendimize soru soruyoruz. Acaba biz eşek arısı mıyız, bal arısı mıyız? Hepimizin bal arısı olması dileğiyle felsefeyle kalın, sosyolojiyle kalın. Bu iki mübarek adamı kısa sürede okuyun.